Evet sevgili çiçek takipçileri, yeni bir paylaşımda daha beraberiz. Bugünkü paylaşımımızda sizlere e, çiçek tanıtımı değil, çiçeklerimiz için hazırlamış olduğumuz, yapacak olduğumuz şu görmüş olduğunuz alanı bir e, raf sistemi düşünüyoruz ve şu anda yapım aşamasına geçtik. Çünkü çiçekler sağda solda e, duruyordu. Güzel bir görünüm olmuyordu. Şu anda bunları artık e, raflara yerleştirip hem e, güneş görmesini sağlayacağız. Bazı çiçekler de ağaçların altında kaldığı için e, güneşten e, vitaminini alamıyordu. Güneşten mahrum kalıyordu. Artık yerimizi ayarlıyoruz. Aşama aşama ben bunları sizlere e, kaydedip göstereceğim. Evet, birinci katımızı oluşturduk. Birinci duvar bitti, yani kat dediğim üç kat raf yapıyoruz. Birinci duvarı bitirdik. Şimdi sıra geldi ikinci ve uzun olan duvara. Tabii ki burada ustamız Deniz Usta milimetrik, santimetrik hesaplar yaparak hepsinin de aynı hizada olmasını ve görüntünün daha dekoratif, daha güzel olması için büyük çaba harcıyor. Şöyle görüyorsunuz, karşı duvar tamam. Şimdi de burası tamamlandığında tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet, şu anda rafların demirlerini vidaladık ve yan duvarımız da bitti. Şöyle L şeklinde görüyorsunuz. Buraya şimdi tahta, sunta, artık bir şeyler yerleştirip koyup çiçeklerimizi de üzerine koyacağız ve çok güzel, çok harika bir görüntü olacak. Ee, son halini tekrar paylaşacağım. Videoyu kaydetmeye devam ediyoruz. Evet, yavaş yavaş şekillenmeye başladı çiçekler için yapmış olduğumuz raflarımız. Bakın şöyle. Artık şimdi e, rafları boyayıp çiçekleri üzerine alması kaldı. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Evet çiçek sever dostlarımız, raf işimiz de bitti. Şöyle görüyorsunuz son e, hali bu şekilde. Şimdi buraya çiçeklerimizi yerleştirip o harika görünümü elde etme zamanı. Bu arada kaktüsümüz çiçek açtı. Kaynana topuzu bakın, biz çalışmalarımızı yaparken o da çiçeklerini açtı. Evet sevgili çiçeği takipçileri, sadece e, bir bölümünü ben yerleştirdim. Çünkü hepsini yerleştirmedim. Daha bu tahtaların üzerine e, naylon kesip naylonla saracağım. Çünkü sulama yaptığım takdirde tahtaların kabarmaması için ben ortaya çıkabilecek oruntuyu, görüntüyü şöyle kaba taslak size göstermek istedim.
Ben zaten daha sonra tüm raflara çiçekleri yerleştirdikten sonra bir video paylaşacağım ve elimde bulunan tüm çiçekleri, yaklaşık iki yüz saksı kadar çiçeğimiz var. Bunların hepsini sizlere bir video çekerek paylaşacağım. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.